Kendin Yap kanalından herkese selam. Bugün kapı kolu tamiratını öğreneceğiz. Elimizde iki tip kapı kolu mevcut. Bu kapı kollarının birine aynalı tip diyoruz. Diğerine ise rozetli tip diyoruz. İkisini de tamir edeceğiz inşallah. Öncelikle lazım olan malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bir sekman pensesi, yani edinebilirseniz iyi olur. Ve yedek yay. İki çeşit yay oluyor bu arada. İkisini de iki kolumuzda göreceğiz. Bir de sekman. Tamiratı çok basit. Öncelikle aynalı olan kolumuzun bastonunu sökelim ve tekrar takalım. Şurada e, elimde bir malzeme yok şu an. Şuna da yani her nalburda değişiklik gösterebiliyor ismi. Biz buna sac diyoruz. Kol sacı diyoruz. Yani farklı nalburlarda, farklı şehirlerde farklı isimlendirmeleri oluyor. Başlayalım isterseniz. Şurada eğer görünüyorsa sekmanımız var. Sekman pensesiyle gayet basit bir şekilde çıkarabilirsiniz. Şöyle göstererek çıkarmaya çalışayım. Şöyle biraz. Zaten gördüğünüz gibi gevşedi. Hemen çekip şu tarafta kurtarıp gördüğünüz gibi sekmanımızı çıkarttık. Sonrasında kolumuzu biraz bükerek yayımızı, e, sacımızı içinden çıkarıyoruz. Ve en sonunda içindeki yayı çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit. Şu an kolun aynası, kolun bastonu, yayı, saç ve sekmanımız çıktı. Şimdi sizlere baştan göstereceğim kurulumunu. Şu şekilde kolumuzu öncelikle biraz bastonunu yukarı kaldırıyoruz. Bastonu yukarı kaldırdıktan sonra yayımızı yuvasına oturtuyoruz. Oturttuktan sonra şöyle biraz kolumuzu büküyoruz, tutuyoruz ve sacımızı oturtuyoruz. Sacı oturtmak için benim bir bakmam gerekiyor. Dikkatli olmak lazım. Kaçabiliyor. Oturttuktan sonra sizlere hemen göstereceğim.
Şu şekilde yayımızı oturttuk. Sacı oturttuk, affedersiniz. Sacı oturttuktan sonra tabii yanınızda bir kişi olursa, bir daha olursa sacı şu şekilde tutabilirse iyi olur. Yalnızsanız biraz daha fazla uğraşırsınız. Abimden yardım teklifi geldi. Bakalım tek başımıza yapamazsak abimden yardım alacağız. Şöyle yayımızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit. Ee, tabii dalgınlığıma gelmiş. Sacı ters takmışım. <laughs> Videonun heyecanı olsa gerek. Hemen basit bir şekilde sekmanımızı çıkarttık. Yayımızı çıkarttık. E, sacı daha doğrusu. Yayı tekrar oturtuyoruz. Ve sacımızı takıyoruz. Şöyle daha iyi oldu. Şu şekilde yaya bas, saca bastırırsanız sekmanınızı rahatlıkla oturtabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi gayet basit oturdu. Gayet sağlıklı oldu. Şöyle görünüyorsa gayet sağlıklı oldu. Şimdi rozetli kolumuzu nasıl yapacağımıza bakalım. Rozetli kolumuzun üzerinde şöyle bir halkası olur. Böyle çevirerek burası haneli görüyorsunuz. Çıkarabilirsiniz. Çıkarttıktan sonra diğer kolla aynı adımı izliyoruz. Fakat önceki kolumuzun, yani tabii ki standart olmamakla birlikte aynalı kolda bu olacak diye bir şey yok. Değişebiliyor. Önceki kolda bu vardı. Şimdiki kolda da bu malzemeden var. Şöyle biraz kameraya doğru göstereyim. Şu şekilde sekman pensemizi oturtuyoruz ve sekmanımızı açıyoruz. Böyle gevşettik. Şu şekilde gevşettikten sonra şöyle çekerseniz çıkacaktır. Uçurduk ama sıkıntı değil. Burada yedek bir sekmanımız var. Gördüğünüz gibi biraz sekmanı e, nasıl desem size esnekliği böyle biraz, aha, böyle biraz deforme olmuş ufaktan. Ford pensemizle ya da normal pense de olur. Biraz sıkarsanız yine eski haline gelecektir. Şuralardan sıkıyorum ve şuradan bastırıyorum. Sıkıntısız.
Şöyle göstereyim. Herhalde görünmedi. Böyle sıkıntısız. Aynı şekilde gördüğünüz gibi saç ve altında yay kalıyor. Şöyle biraz az çevirerek sacı çıkarabilirsiniz. Sonrasında tabi görüyorsunuz şurada dört tane vida yuvası var. Bu vida yuvalarına herhangi birine bunu takabilirsiniz. Takılı zaten, biz çıkarıyoruz. Ve tamamıyla ayırmış olduk. Şu şekilde. Evet. Malzemelerimiz görünsün. Şimdi tekrardan toplayacağız. Şu şekilde bastonu rozetin içine takıyoruz. Biraz kolu yukarı kaldırmamız gerekiyor. Kamerayı da göstereceğim şimdi. Takmak için bakmam gerekiyor çünkü. Evet. Böyle. Şu şekilde oturttuk. Zaten kol sağ kol olduğu için şu şekilde takmanız gerekiyor. İyice oturtuyorum. Biraz gerginleşecek şekilde yayı aşağı indiriyorum. Ve sacımızı takıyoruz. Şöyle biraz daha. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle görünüyorsa oturttuk. Aynı şekilde sekman pensemize sekmanımızı tutturduk. Gayet çok da zorlamadan sekmanımızı geçirdik. Biraz pensemizi ittiriyoruz ve yerine oturuyor. Görüyorsunuz. Gayet sağlıklı oldu. Ve rozetimizin aynasını üzerine tekrar takıyoruz.
Gördüğünüz gibi gayet basit. Şurada aynalı kolumuzu da görelim. Bugün hem aynalı kolun hem de rozetli kolun bastonunun nasıl onarılacağını sizlere gösterdik. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.